Diş sağlığı herkes için büyük önem taşımaktadır. H D C Diş Kliniği Mesul Müdürü Diş Hekimi Kazım Soyutemiz, dişlerimizi nasıl fırçalamalıyız, diş ipi kullanmalı mıyız, dişlerimize ne zarar verir gibi birçok sorunun cevabını mikrofonlarımıza verdi.
Merhabalar, ismim Kazım, H D C Klinik'te çalışıyorum. Buranın mesul müdürüyüm.
Evet hocam, dişlerimiz biliyorsunuz çok önemli. Ee, nelere dikkat etmeliyiz? Diş sağlığımızı nasıl koruyabiliriz genel?
Öncelikle ağız ve diş sağlığı fırçalamakla başlıyor. Ee, günde iki ya da üç defa en az fırçalamamız gerekiyor. Bu fırçalamanın en az iki dakika boyunca devam etmesi gerekiyor ve bütün diş yüzeylerini temizlediğimizden emin olmalıyız. Bunu aynı zamanda ağız gargaralarıyla da diş ipiyle de desteklemeliyiz. Bununla birlikte yeme içme çok önemli. Asitli içecekler, renklendirici gıdalar dişlerimize zarar verebiliyor. Bunları minimize etmek için de temizliğimize dikkat etmekle yükümlüyüz.
Hocam kürdan kullanmak sakıncalı bir şey midir?
Kürdan kullanmak aslında sakıncalı değildir ama yanlış kullanımla birlikte diş etlerimize zarar verebiliriz. Bu yüzden, e, kürdan kullanımını çok tavsiye etmiyoruz. Özel kürdanlar var ama yine de çok tavsiye ettiğim bir durum değil açıkçası. Onun yerine diş ipiyle diş yüz-, diş aralarını çok daha rahat temizleyebiliriz.
Çok kahve tüketiminin dişleri sararttığı ve zarar verdiği söyleniyor.
Kesinlikle doğrudur. Kahve, sigara ve çay tüketimi dişleri mutlaka renklendirir. Bu renklendirmenin önüne geçmek için de yine fırçalamaya dikkat ediyoruz. Ama tabii ki çok kahve sigara içiyoruz diye de aşırı fırçalamaya gitmiyoruz. Bu da diş yüzeylerini aşındırmakla sonuçlanıyor.
Diş taşı da e, temizletenler oluyor.
Tabii ki
Diş taşı nasıl oluşuyor hocam?
diş taşı oluşumu yeme içme ve tükürükle birlikte ister istemez oluşuyor. Kimisinde az, kimisinde çok oluşuyor. Bunun çözümü ise düzenli aralıklarla diş hekimine gidip muayene olup gerekliyse diş taşı temizliği yaptırıp bu taşlardan kurtulmaktır. Diş etlerinin sağlığı için diş taşı temizliği yaptırmak rutinde altı ay diye öneriyoruz ama hastadan hastaya değişebilir, çok önemlidir.
İltihaplı diş çekilmez sözüne şehir efsanesi diyen var, gerçek diyen var. Sizin fikriniz nedir?
Bu, bu durum şöyle, iltihaplı dişler hekim kontrolünde çekilebilir, çekilmeyebilir. Bunun kararını ancak hekim verebilir. Antibiyotik kullanımı gerekebiliyor bazen. Bazen ağız içinde işlem uygulamak gerekiyor. Ama kesinlikle çekilmez efsanesi bence çok doğru değil.